Evet, son kalemimizi de geçtik. Kafeterya tamam dağıldı. Chicken Bob. Evet. Pizza, elma, süt. Nereden gideceğiz? Evet, bunlara basarak gideceğiz galiba. Birinci elma. Pizza dilimi. Ayran. Tavuk butu. Evet, burayı da geçtik. Evet. Geldik en zorlu sürece. Bacaklarım titriyor. Hır. Uzun ince bir yoldayım. Arkadaşlar. Kötü durumdayım şu an. Aşağısı kaynıyor. Evet, az kaldı. Evet, burayı da geçtik. Hemen burayı atlattık. Oo, lavlara bak. Ya, bir okuldan kaçacağız. Okulda lavın ne işi var ya? Oo. Evet. Okul sıralarında, yemek sıralarında lav var. Evet, burayı da geçtik. Okuldan kaçışımız sürüyor. Hangi kapı? Bu değil tabii ki. Bu da değil. Ve bu. Hocam, bizi okuldan çıkarır mısın? Bu ne yapıyor burada ya? Neyi kaldırmış o ya? Oo, otomasyon makinesini kaldırmış. Evet. Hayır. Evet. Hızlı bir şekilde. Evet, buraya da geçtik. Şimdi bunları tırmanacağız. Oh, çok yorucu bu, biliyor musunuz ya? Ne kadar yorulduğumu size anlatamam. Artık kollarım tutmuyor. Hayır. Hah, artık dayanamıyorum. Çok yoruldum ya. Burayı da atlattık. Bitirelim artık. Bunlar ne ya? Kalem gene. Yine kalemlere geldik. Cetvel. Hocam merhaba ya, kusura bakmayın rahatsız ettim ama başka sınıfa geldim galiba ya. Kaçış ne taraftan da hocam? Hocam. Kaçış ne taraftan hocam? Bak hocam, şikayet etmiş gibi olmayayım ama bu arkadaş uyuyor. Bunu uyandırın.
Aa, bu burada asılı kalmış. Hayır. Buradan biz buna nasıl atlayacağız? Nereye gidiyoruz ya? Evet, burayı da geçtik. Bu ne ya? Çıkış engellendi diyor. Sağdaki kapıdan çıkın diyor. Şu kapı mı? Evet. Bu ne ya? Nereye geldik? Allah. Çukuru aşağı mı ineceğiz? Evet, hababam sınıfı gibi kaçacağız galiba. Müdürün odasına çıkmayalım. Nereye gidiyoruz ya? Müdürün odasına çıkabiliriz. Ne oldu? Nereye geldik? Aa, yanlış yere çıktık. Son buradan mı gideceğiz? Nereye geldik biz ya? Dönüp dönüp şurada. Aa, dönüp dönüp duruyoruz. Sağda. Burası da değil. Evet, çıkışı bulduk.
Kıymetli arkadaşlarım, bunca emekten sonra nihayet tünelin sonuna varabildik. <laughs>
Evet arkadaşlar, tünelin ucu çok kötü bir yere çıktı.
Çocuklar! Sakın gelmeyin! Tünelin bu ucu bombok bir yere çıktı.
Müdüre yakalandık. Başka bir Roblox serüveninde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.